Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim de sıkça yaptığım hem çok pratik hem de lezzetli domatesli tel şehriye çorbası tarifi paylaşacağım. Hazırlanışına geçiyoruz. Tencereye 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Tereyağı kullanmak istemezseniz sıvı yağ da hazırlayabilirsiniz çorbayı. Tereyağı eridi. Yarım yemek kaşığı salça ekliyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuracağım. Salçayı kavururken çok da ocağı açmayalım, yanmasın. 2 tane domatesi rondodan geçirdim, ekliyorum. Rendeleyebilirsiniz. Domatesi de biraz kavuracağım. Şimdi 5 su bardağı sıcak su ekleyeceğim. Daha önceden kettle'a 5 su bardağı su koydum, kaynattım. Şimdi ekliyorum. Suyun birazını et suyu eklerseniz çorbanız daha da lezzetli olur. Karıştırıyorum şöyle. 1 çay bardağı tel şehriye ekliyorum. 2 çay kaşığı tuz ekliyorum. Karıştırıyorum. Ara ara karıştırarak çorbamızı pişireceğiz. 10-12 dakika pişirmemiz yeterli. Çorbamız hazır. Üzerine ince kıyılmış maydanoz ve limon eşliğinde servis edebilirsiniz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.